Gözleri kördür biraz. Bu da oğlum. Merhabalar. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Merhabalar. Hayırlı olsun. Gençlere bak. Biz artık emekli.
Merhaba efendim.
bin dokuz yüz seksen beş yılında başladığım ticari hayata yaklaşık kırk yıldır indili çıktılı bir sürü ticari zorluklar yaşayarak bugünlere geldik. Krizleri gördük, savaşları gördük, hastalıkları gördük. Ama şunu gördüm ki bugün bir kere daha doğru karar verdiğimi anladım. Çünkü sizin gibi çok değerli dostları burada görmek ve benim en büyük kazancım bu oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Hepinize hoş geldiniz derim.
Evet, e, Fahri arkadaşımız benim çok eskiden beri tanıdığım, bildiğim ve kendi işinde de son derece başarılı. Aynı zamanda meslektaşız da kendisiyle, biz de mobilyacı olduğumuz için son derece uyum içerisinde beraber uzun zaman çalıştık kendisiyle. E, bugün de e, bayrak değişimi görevi çocukları alıyor. E, onlara da ben e, kutluyorum. Diğer kardeşimiz, heh, tamam burada. E, dolayısıyla e, inşallah e, Çanakkale halkına, Çanakkale'li hemşerilerimize e, buradan güzel güzel ve sağlam dayanıklı mobilyaları verirler. Onlar da alırlar. Onlar da güle güle kullanırlar. Ben bu mekanın hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Allah utandırmasın.
Çünkü çok sevgili çocukları önemli bir iş yeri açıyorlar. Ben Damla'ya ve Yiğit'e de başarılar diliyorum. Ee, çok güzel bir e, işletme, mağaza kazanıyor kentimiz. Kent ekonomisine de e, önemli e, katkıları olacak. İstihdam yaratan, e, üreten, kent ekonomisine katkı sağlayan her müessese çok değerlidir. Ben e, Fahri'ye uzun yıllardır emekleri için çok teşekkür ediyorum ve tüm aileye de başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Evet.
Malum bu, bu cadde tümüyle artık Çanakkale'nin bir e, mobilyacılar sitesi gibi büyüyerek, gelişerek e, harika bir e, alan haline dönüştü. Eskiyi hatırlarsanız ben bunu e, bazen e, milletvekillerimizle yaptığım, yaptığımız konuşmada hep şunu söylerim. Eskiden hatırlarsanız Barbaros Mahallesi'nde olurdu o, bu e, mobilya showroomlar ve orada büyük bir traf-, trafik yoğunluğuna yol açardı. Gelen müşteri de maalesef e, tabii ki Atatürk Caddesi'ne aracını bırakır ve bununla birlikte e, mağazalara geçer, e, alışverişini yaparken orada da trafik maalesef e, sıkışırdı. Ama bu e, sokak artık bir mobilyacılar sokağı haline dönüşmesiyle birlikte Çanakkale kent içi trafiğinin de e, sakinleşmesine, e, normalleşmesine bir nebze olsun biz Kepez olarak e, çare olduk diye düşünüyorum. Tabii ki şimdi Muharrem abim e, şey yapmasın, alınmasın lütfen. Kepez'de bölgenin parlayan yıldızı. Bunu, e, bunu ve bölgemizde gerçekten e, Çanakkale'nin en e, nezih e, bölgelerinden biri oluştu. Tabii ki bu gelişen Kepez'de işte Devlet Hastanesi, üst tarafta e, Hamidiye Mahallesi ve gerçekten çok şık mekanlarıyla kente değer katıyoruz. Kentin e, ticaretine, silüetine, mimarisine hakikaten ve yaratılan istihdam ile birlikte e, güzel işlerin altına hep birlikte Çanakkale esnafıyla, Kepez esnafıyla birlikte e, güzel işler hep birlikte planlıyoruz. Biz Kepez Belediyesi olarak her zaman e, dostlarımızın, esnaf dostlarımızın ve sevgili genç girişimci arkadaşlarımızın her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Çanakkale'mize, Kepez'imize yeni e, iş yerimiz e, hayırlı olsun diyorum. Herkese buradan e, hayırlı alışverişler diliyorum. Kardeşlerime de başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli milletvekilim, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli AK Parti İl Başkanımız, Ticaret Odamızın ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli basın ve sevgili Çanakkale'liler, Kepezliler, Karapınar ailesinin bir mutlu gününde beraberiz. Gerçekten e, burada önemli bir güne şahitlik ediyoruz. İnşallah bugün gibi bundan sonraki süreçler de mutluluk içerisinde ve bereketli olur. Hıdrellez'in hemen önünde böyle bir işe başlamak zannediyorum bereketi arttıracaktır. Bizden onun bu mutlu gününe şahitlik etmek ve bereket dilemektir. Hayırlı işler dilemektir. Memlekette güzel bir şey oluyor. Bir hizmet var, bir açılış var, bir katma değer üreten bir tesis var. Burada insanlar çalışacak, burada emek olacak, burada iş olacak. Dolayısıyla bu tip etkinliklerin artmasını temenni ediyoruz. Ve biz de hep birlikte sizler adına onlara bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler. Hayırlı olsun.
Var mıdır o?
Buraya bakabilir miyiz? Başkanım, vekilim, buraya bakabilir miyiz?
Hayırlı olsun.
Vallahi böyle
Muharrem abi.
İsmet abi,
Hep aynı
Biz onlara artık oho yaş olmuş artık almış bundan sonra. <laughs> Standart bir şey yok.
Her evin özelliği farklı ya.
İşte her şey Yok Şimdi mesela şu koltukta başkanım mesela üçlü bu değil mi?
Her şey zaten mutlaka bir yerde bir şey
Sizin evinizde dörtlü alıyor. Bunu dörtlüsü yapıyor. Şimdi bizim çalıştığımız bayilikleri aldığımız kişiler bunu bize garantisini verdi. Yani her şey proje. Kumaşı değişiyor, ahşap rengi değişiyor. Her şey. E şimdi bu da olmayan bir şey.
Başkanım biz eskiden çıkartırdık eve. E, olmazdı. Tekrar O zaman böyle nakliye şey taşıma sistemleri de yok.
Yeniden geri al. Artık baş
Çok sağ olun herkese. Öncelikle katıldığınız için. Milletvekillerim, başkanlarım, hepsini burada ağırladık. Çok memnunuz. Katılım çok yoğun, çok güzel. Bu güzel mağazamıza biraz lüks, modern diyebileceğimiz Çanakkale'nin ihtiyacı olan bir mobilya mağazası kurduk. Herkesleri de burada bekliyoruz.
Ee, Yiğit, öncelikle şunu soracağım. Ee, buradaki tüm ürünler kendi üretiminiz, kendi özel markanız.
Aynen. Buradakilerin çoğunu İnegöl'le beraber fason olarak da, bayilik olarak da üretime katkı sağlıyoruz. İstediğiniz şekilde dizayn edebiliyoruz. Demek istediğim şu, evinize göre tasarlıyoruz. Evinize gelip ölçü alıyoruz. Ölçü aldıktan sonra beğendiğiniz mobilyayı üç boyutlu şekilde evinize tasarlıyoruz. Sonrasında bir alım gerçekleştiği zaman evinize kurup anahtar teslimi evden çıkartıyoruz.
Peki e, iç mimari hizmetiniz de mevcut mu?
Tabii ki iç mimarımız yedi yirmi dört yanımızda çalışmakta. İki tane iç mimarımız var. Hepsiyle beraber birlikte çalışıyoruz.
Var bir şey yani.
Abi içki sigara yok, hayatı seviyorum. Ne yapayım ya? Bu ölüm dünya. Ne olacak sonu?